Herkese merhaba. Yeni bir Lord of the Rings Rise to War videosuna hoş geldiniz. Bugün başkent nasıl fethedilir? Başkentteki ordular nasıl olur? Ona bakacağız. 1320 gücünde bir kale bu. 45 tane ordu, 50 level bunlar. Şimdi bir bakalım. Başladık biz saldırıya. Rum başkentini fethediyoruz. Kaledeki orduların gücü nasıl? Onları bir görelim. Mesela ilk ordu 50 level bir Kaldon varmış. Bu arada başkentteki ordular muhtemelen hepsi, evet, hepsi 100 komtaya sahip. 100 birim asker alabiliyor. Maltök var bir 50 level. Burada bakalım yine bir 50 level Kaldon. 50 level Azrukor. 50 level Maltok çıkmış tekrar. Atlaya atlaya gidiyorum aynı raporlar için. 50 level bir Kirun var. 400 tane troll var. Evet, güzel atlı okçum denk gelmiş benim. Daha farklı bir ordu gelseydi muhtemelen daha az ordu azalırdı içerisinde. Bakalım saldırı ordularının hepsini yolladık. 45 ordudan zaten bir 21 tanesi kalmış. Ne kadar sürede bütün orduları eritebileceğiz göreceğiz zaten. Aslında çekip tekrar yollasam mı? Çekip tekrar yollayayım. Bu Eowyn kalsın. Aragorn da kalsın. Kendi raporlarıma bakayım bir. İlk Theoden girmiş tabi. Bir yarım ordu varmış. Onu kesmiş. Kalanında 400 tane ve trole denk gelmiş Sauron'un ağzında. İlk yarım orduyu kesmiş bir tane Eowyn. 50 level Azurkor'un hepsini öldürmüş. Sonra yine troll denk gelmiş. Bakın mesela aradaki fark. Burada belki aynı sayıda trolü öldürmüş ama Theoden'le daha fazla birlik kaybetmişiz. Aragorn'u yollamıştım. Aragorn'a uygun birlikler değil. Elimde bunlar vardı. Onları gönderdim. Ya da Aragorn çok efektif olamamış. 49 Dwalin vardı. Bunların hepsi eşyaları yok tabi. Ekipmanları iyi değil bunların. 50 level Dwalin de yine trolle denk gelmiş. Atlı okçu koymuştum. Genelde kale ordularında hep troll denk geliyor. İyi olmuş bu da. Kaç ordu kalmış bakalım. 14 ordu kalmış. Yaklaşık 31 tanesi falan öldürmüşüz. Muhtemelen bu içeride kalanlar geri kalan orduları öldürebilir. Bu Kirun'un 52 bonusu varmış artı 102 birimlik bir askere sahip. Bazılarında mor ekipman var. Bu neye göre oluyor açıkçası bilmiyorum. Hani bazılarında hiç ekipman yok. Bazılarında mor ekipman var. Hepsinde olması mı gerekiyor? Hepsinde olmaması mı gerekiyor? Açıkçası bilmiyorum bunu. Ben bu arada Theoden'i tekrar gönderecektim. Unutmuşum. Tekrar gönderelim. Hatta Eowyn'i tam kalsın Eowyn ama Aragorn'u çekelim. Burada mesela çekmedim Eowyn'i. Eowyn 4. orduda öldü tamamen. Hatta 4. ordu değilmiş, 5. ordu ölmüş. Eşyalı. Bak az önce Kamil mesela eşyalıydı. Bu Kamil'de eşya yok. Bulurs'ta mesela eşya var. Son 3 ordu kaldı. Kuşatmalara başlayacağız.
Bu arada bu bize gerçekten kardeşlik bonusu olarak bayağı bir puan verecek. 2 milyona yaklaşacağız neredeyse kardeşlik üretimi olarak. Galiba kaledeki evet ordular bitti. Şimdi kuşatma ordularını yollayabiliriz. Ben genellikle saldırı ordusu getirdim. Daha güçlü olabileceğini düşündüm ya da online olmayan oyuncular olabilir diye düşündüm. 2 tane kuşatma ordusu getirdim. 4 tane saldırı ordusu getirmiştim. Kaç dakika içerisinde bütün orduları öldürebilmişiz? Bakalım bir. Yaklaşık 6 dakika içinde falan bütün ordular ölmüş burada. Şimdi kuşatma orduları var. Buranın da 20 milyon bir kuşatması var. 20 milyon kuşatma vurmamız lazım. Hemen hızlıca bir %5'lik kısmı zaten şu an bitirdik. Hatta benim çok bir işim yok. Ordular az. Şimdi tamamlamaya çalışsam muhtemelen kaleye alırız ordular gelene kadar. Kalan ordularla kuşatmaları da vurayım ben. Nasıl şu an dayanıkla ilgili bir yapacağım bir şey yok. Theoden'i göndermem belki çünkü çok az bir ordu kalmış içerisinde. Diğerlerini geldikçe gönderirim. Hızlıca kaleye düşürürüz. %47'sini bitirmişiz bile. %53'lük kısım kalmış. Bir de 10,5 milyon civarı bir kuşatması kaldığını gösteriyor. %17'lik bir kısmı kaldı. Hızlıca burayı da bitireceğiz. Bayağı bir aktif oyuncumuz var zaten şu an. Evet, kaleyi ele geçirdik hızlıca. Yaklaşık 12 dakika, 13 dakika civarı bir sürede. Halen <laughs> giden ordular var kaleye. Harita neredeyse yeşile döndü. Mordor'un bu kadar çok arazisi olduğuna bakmayın. Çoğu zaten kendi içerisindeki araziler. Sırada Dol Guldur kaldı. Isengard'ı ben almayı planlıyordum normalde. Ama yeterli arazimiz olduğu için Lindon'a yardım edeceğiz Isengard arazisi için. Bir başkent fethinde göstermiş olduk. Başkentteki orduların ne kadar güçlü olduğunu. Bu videoda böyleydi. Herkese iyi oyunlar.